Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinde sosyal medya baskını aynı zamanda büyük korkunun da göstergesi oldu. Cuma akşamları Star T V ekranlarında yayınlanmakta olan Yalı Çapkını dizisiyle ilgili son iki haftada sosyal medyada yoğun eleştiriler yapılıyor. Özellikle Pelin karakterini canlandıran Buğçe Buse kahramanında sosyal medyada linçe uğramasına neden olan hikayedeki gelişmeler izleyicilerinden büyük tepki aldı. Pelin karakterinin fazlasıyla öne çıkmasından rahatsız olan izleyiciler ayrıca Seyran'ın güçsüz ve gurursuz bir kadın gibi gösterilmesine de eleştiriler yapıldı. Senaristler ise bu eleştirilerden yoğunlaşmasının ardından hikayede bazı revizeler yapıldığına yönelik iddialar basına yansıdı. İddialara göre Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran'ın Ferit'ten boşanmak istediğini yönelik sahnelerin yerine Seyran'ın yalını basarak Pelin'i tartakladığı ortaya çıkacak.